Emin olduğum için sesimi çıkartmıyorum. Çünkü videoyu izlediğinizde anlayacaksınız. Siz aslında karşılık vermiş olacaksınız bunlara. Bu kahpelere.
Arkadaşlar. Affı olmayan hatalar yapmayın. Bence de affı olmayan hatalar yapmayın arkadaşlar.
Bence de affolmayan hatalar yapma.
İntikam ağır olacak Yiğit Rezal. Aa. Ama videoda da en az şey yapan benim lan.
İntikam soğuk yenir. Ama bir şey diyeceğim. Videonun sonunu dinleyin anlayacaksınız. İntikamımı gerçekten soğuk yiyeceğim.
Vay be.
Herkesi şaşırtacağız oğlum. Herkes şaşıracak.
Bu arada arkadaşlar video 60 bin like, 61 bin like birisi Trabzon olduğu için. Samet saçları 3 numara.
Niye böyle bir şey diyorsun ki şimdi?
Samet'in işleri 3 numara.
Sadece ben değil.
Sadece sen. Sen saçların 3 numara olacak ve ben o saçı 3 numara vurdum gün İzmir'e kaçmazsam neyim? Gör.
İzmir'e gelirim seni bulurum Yiğit Resmi.
İzmir'de gel hep kardeşim.
Bizim de var birazcık şeylerimiz yani. Tanıdıklarımız.
Hata yaptın Samet. Selam gençler, selam Ebu. Samet en iyi. Canım benim chatime hata yaptınız falan yazmayın, tamam mı? Bana bunu boşuna yazmayın.
Ne yazıyorlar ya?
Yani bunu bana yazamazsınız. Bunu gidin ya, yani Cilet'e de sorun, bunu bana yazamazsınız. Buna mantıklı bir açıklama yapamaz size. Çünkü bunu yazabilecek bir şey yapılmadı ortada. Hata yaptınız diye bir şey yok oğlum. Çok saçma sapan şeyler konuşuyorsunuz şimdi. Yani boşuna gruptan bir şey göndermeyin buraya. Biliyorum ben onu. Neyse lan manyak manyak şeyler konuşmayın. Berfin'in şarkısını ben sevdim. Güzel şarkı.
Güzel güzel vallahi güzel.
Ama ben dinlemiyorum mesela o tarz. Aşk şarkısı dinlemem. Aşk şarkısı yapıyorum. Şaka yaptım. Çok güzel olmuş.
Allah aşkına.
Vallahi çok güzel olmuş. Çok sevdim.
Hayır güzel. <laughs> Hani Yiğit.
Ayşe'yle ne zaman buluşacaksınız? İnşallah yakında gideceğim Ankara'ya. Mehmet... Ya ben ne dedim lan ben? Samet'in kışkırtma videosu Samet'in kanalında olacak. Diğer bahsettiğim video ise Furkan abinin kanalında olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben olayın aslını söyleyeyim mi size? Çekil lan.
Ha gel.
Olayın aslı şu. Ben buraya gelirken, yani Furkan abiye gelirken Furkan abiyle şöyle konuştum. Abi dedim Mehmet'e kışkırtma yapacağız. Saçlarını dedim pembeye boyatacağız. Haberin olsun. Bu şekilde konuştuk. Ben bunu Yiğit'e de söyledim, Furkan abiye de söyledim, Ensar'a da söyledim. Herkes okey verdi. Buraya geldik abi. Neyse. Mehmet'i bilerek en sona bıraktım ki hani tıraş oluyoruz ya, Mehmet'i bilerek en sona bıraktım. Dedim ki yani ben Ensar tıraş olsun, ben tıraş olayım, Yiğit zaten tıraş olmuş. Mehmet tıraş olurken dedim kışkırtmaya başlarız. Lan oturdum. Neyse saçımı yıkıyor arkadaş.
Lan bir geri git diyor, bir ileri git diyor. Bir geri git diyor, bir ileri git diyor. Ben de var diyorum hani bir ibnelik var diyorum işin içinde de susuyorum, bir şey demiyorum.
O anda kelepçe buradan takıldı.
Yani gerçekten şuraya geldiğimde şu masaya, şuraya oturmaya korkuyorum artık. Çünkü bir öncekinde demiyorum. Yine kışkırtma olmuştu bana. Neyse ben hala Mehmet'e yapacağım kışkırtma için mutluyum falan öyle. Lan bir baktım kollarım tutuluyor. Kafam tutuluyor falan. Etrafımdan bir bant dönüyor. Benim de şu havlu kafamda ben hiçbir şey...
Görmüyor o sıra.
Havlu kafamda hiçbir şey görmüyorum abi. Ondan sonra film kopuyor.
Oğuzhan Kanks ara.
Yani kışkırtma yapmaya geliyorum, kışkırtma yiyorum.
Aramaz lan. Tabii sen arasana bir Oğuzhan'ı. Beni aramış.
Arayayım. Hey Siri. Oğuzhan Keser ara.
Dikkat et iyi. Adamlar maskeli ekşi. İyi.
Meşgul kanka.
Ama
Biriyle konuşuyor.
hata yaptınız.
Yiğit. Şey versene.
Bu böyle devam etmesin ama.
Yiğit.
Ceketin cebinde kanka. Bu böyle devam etmesin gerçekten. Şimdi olayın aslını gidin kendiniz dinleyin, ondan sonra şey yapın. Bakın bakımlı ve mutluyum. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Aa Yiğit. O güzelmiş lan.
Ama üstündeki yazıya bak.
Gel gel.
Ben küsmüş değilim arkadaşlar. Kendisinin attığı mesaj var bugün. Yani öyle. Kendisi diye yazmayın falan diye. Biz ona bir şey değil. Yani ben konuşmak istemiyorum canlı yayında. Ben canlı yayınlarda konuşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Bunu 100.000 defa daha söylüyorum. Ben sevmiyorum canlı yayın konuşmasını.
Bir şey diyeceğim. Şimdi şey yapıyoruz ya.
Ben küs değilim.
Mesela
Küsmek isteyen kendisi de küsmüştür.
Murat Yapıyoruz.
Buraya siz yazdığınıza göre size de yazan kişi odur. Yani bunu kendisinden başka karar verip bunu size yazacak olan bir insan tanımıyorum.
O ateş verdi, şey yaptı ya Javel.
Bu yüzden. Küsmüşse kendisi şey yapmıştır.
Oralara kaldırtırım ben onu.
Çünkü beni karşısına alıp konuştuğu bir konu yok.
O işkence gibi göstermiyor.
Karşısına alıp şöyle şöyle dediği bir konu yok. Bu yüzden ben bir şey söylemiyorum.
Neresi işkence gibi görünüyor?
Biz
O video o videoda geber
Tek
Böyle yapar
abi.
bırakan yok arkadaşlar Celat'ı.
herhalde.
Celat hiçbir zaman tek değil.
İki ay yersen devam et.
İnşallah.
Şu anda tek değil.
Videoya zaten büyük ihtimalle sekans
Şu anda yalnız değil. Tek başına da değil.
Tanımam.
Tutar ya. Gel abi.
O kadar zaman birlikte geçti, o kadar zaman birlikte geçti ve şu an chatime baktığımda bu yorumları görüyorsam o kadar zamana yazıklar olmuş demektir.
Düşünsene kendine yapıldığını. Bana bu bir de kaçıncıya yapılıyor.
Yazıktır yani. Bunu söyleyeyim ben.
Allah Allah.
Rapçiler, ketçaplar, mayonezler.
Ben hiçbir yerde ağzımı açıp bir şey demedim.
Ne videolarım var.
Kimseye ihtiyacınız olsun olmasın arkadaşlar. Bizim size ihtiyacınız var, ihtiyacınız yok demiyoruz ki.
Ama bu tutar iyi.
Bizim de yani bizim de Allah'a şükür
Baya kötüydü
Furkan abi burada en ağır yaptığı bana.
kimseye ihtiyacımız yok. Biz de buraya kitleyle gelmedik. Kimse yanlış anlamasın. Kimse de o duruma öyle bakmasın.
Bizim fenomenlerden.
Yani yeni kitle bunu böyle düşünebilir de eski kitle bunu asla böyle düşünemez. Eski kitle neyin ne olduğunu bilir.
Fenomenler
Ben bir şey demiyorum.
Her yerde var.
Sadece ben chat'in böyle olmasına yazık diyorum sadece.
normal olarak var yaptığı daha ağır.
Çünkü bu konunun başka bir şekilde olduğunu düşünemem ya.
Mercan. Çamura boyadı ya. O mu kışkırtma değil ki. Kendisi var.
Şey, şunun maske sürme olayı var ya.
Biz seni koruduk, sen ne yaptın, ihanet ettin? Neye ihanet ettim ben? Nerede ihanet ettim ben?
O maske kağıda kadar acıtmıyor mu?
Bunu yazdığına göre bir ihanet ettiğim şeyi söyle bana.
Harbi o kadar acıtıyor mu?
Ettiğim şeyi söyle bana.
O da çünkü tüyleri yapıştırıyor kendine.
Bana buraya yazma.
O da yıkanıyor, siz de elini söküyorsun.
Bana ihanet ettiğim şeyi söyle.
Bant yapıştırıp çekersin ya.
Yaptığım şeyi söyle.
O şekilde.
Ha.
Ben küsmüs değilim arkadaşlar. Ben chatimde bu yorumları görüyorsam, bu chatim bir anda bunu oluyorsa ben bu konunun nasıl
Şurası var ya. Şurası bir de harbi.
Sana bir şey terbaa yapsalar da bu kadar acımazdı.
olduğunu da çok iyi biliyorumdur. Bunu da böyle görün.
Ne?
Terbaa yapsalar da bu kadar acımaz.
Çünkü ben kalkıp da bir şey söylemem. Ben ağzımı açıp kelime konuşmam. Karşımıza bizde konuşan birisi olmadı.
Bulmuşlar gibi de amına duruyorlar.
Ya yapalım.
Yani ben yine burada bir şey demedim ama chatim bunu bulursa böyle olur arkadaşlar.
Hı? Yok lan. Bu da her yerim ağrıyor zaten.
Ben amacım bu değil.
Kışkırtma geliyor.
Vallahi ya.
Benim aram bozuk falan değildi. Ben olayı anlatmam arkadaşlar. Olayı anlatmak isteyenler canlı yayında konuşan insanlar.
Bunlara çok şey var ya.
Ben canlı yayında konuşup olayı anlatacak bir insanlar değilim.
Oğlum merak etme.
Ben
Yapıyorum senden güzel bir şey yapman lazım.
Ayda bir kere canlı yayın açarım, karşınıza geçerim, sohbet etmeye çalışan bir insanım.
Tatlı iyidir. Sağda sola şey yap.
Ama lütfen benim chatimde bunu görmeyin. Yapmak istemiyorsunuz diyorum.
Bir eser Mehmet.
Savunmak istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz, yapmayın.
Nerede TR?
Ben size beni savunun, beni şey yapın diye bir kelime kullanmadım.
Bir eser saçımı bozdu benim neden canıma ya.
Bu kelimeyi ben size ağzım hiçbir şey söylemedim.
Aynen.
Siz dediniz ki böyle, tamam böyle.
Bunların ikisini böyle komple abi dökeceksin böyle gidiyor.
Ben size kalkıp da şunu demedim.
Şeytan diyor saçını bile kovalayın.
Ben bu konuyu açmadan siz bu konuyu nereden biliyorsunuz?
Oo. İşte kışkırtma diye böyle.
Yiğit Celat'ı sattım. Bunu bizim daha hiçbir aramızda bir konu geçmeden bunu gördünüz.
Bir çekeceksin böyle saçla diye.
Ne o ağzını açtı mı Cellat o zaman? Veya ben açtım.
Oğlum deniyor.
Açmadım. Ama bu konu böyle çıkıyorsa da demek ağız açılmış. Birisi bir şey söylemiş.
Uzun saçı havada yapalım mı?
Bunu söylemeden kimse sattığınız kelimesini kullanamaz.
Ya. Çektirsen.